Daha işte, biraz iştahını açar.
Bacana yemek versene bu.
Ve bir tane koyayım.
Aşkım.
Evet arkadaşlar, yemeğimize başladık. Yemeğimizi yiyoruz. Değil mi işte? Başladın mı?
Oo, çorbalar bitti.
Oo, yarı yetmiş sen yemeğe.
<laughs> Acıktık ya. Ramazan geldi değil mi dayısı?
Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu akşam bir değişik vlog olsun istedik. Ablamlara gidiyoruz iftara. Onun çekimini yapacağım. Sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. O zaman gidelim.
Evet. Merhaba arkadaşlar bu arada.
Evet. Nasılsınız bakalım arkadaşlar? Bizim böyle. Yine bir akşam iftara gideceğiz. Bu akşam davetliyiz.
İnşallah.
O yüzden şimdilik
Pek uzağa gitmiyoruz aslında.
evet, çok yakınız. Hemen altımızda.
Evet.
Yine de olsun, sizlerle paylaşmak istedik.
Evet, hadi gidelim.
Hadi bakalım geçelim. Yeşim Hanım kapıyı kilitliyor mu?
Hadi inelim.
Evet, misafirliğe geldik. Açmıyorlar mı Yeşim?
Buyurun.
Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oradan bir ışık açıyor. Ne haber abla?
İyilik, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yaptınız bakalım?
Ne yapalım? Sofrayı hazırlıyoruz.
Enişte ne yaptı?
Sonra yazılıyoruz. Hoş gelmişsin.
Hazırladın mı sofrayı? Hoş bulduk.
Hoş gelmişsin. Yeşim hoş gelmişsin.
Taşı çatalları, tabakları.
Hadi Yeşim hadi.
Dur durun. Şunları sen ne veriyorsun size?
Hazırlık son saat devam.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar,
Selamünaleyküm tekrardan.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
enişte sofrayı kuruyor. Çalışkan enişte. Sofrayı kurmuş ya enişte ya.
Ne yapalım? Geç bile kaldı.
Esas. Vallahi geç kaldık. Kaç dakika var? 8-9 dakika var gene.
Bravo ya.
İyi be.
Kim bu ya?
Evet, Miraç da burada. Miraç. Miraç. Miraç.
Abla. Şşt, Miraç bak, ablalar geldi.
Evet, bizim kızceler böyle.
Ablalar geldi.
Miraç. Oğlum. Bak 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 bak.
Uykudan uyandı daha.
Merhaba de, bay bay yap.
Uykudan mı uyandın sen?
Bay bay yap dayı.
Merhaba yap. Bay bay yap bakayım. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Uykudan uyandı arkadaşlar. O yüzden böyle kendisi. Ama yaptığım yemekleri ye.
Yaptık.
Vay be.
Son şeyler hazırlıyoruz artık.
Son dakikalara girdik zaten.
Bal lokumu.
Evet, okundu okunacak.
Bunlar değil mi?
Ama bir 5-6 dakika vardı.
Ben de hiç kazandım orada.
Sen ne yaptın bir?
Bugün akşama kadar yemek yaptım.
Yemekle mi uğraştı öyle?
Miraç'la uğraştım biraz.
Evet.
Öyle.
Ondan sonra yemekleri yaptım.
Günlük. Ondan sonra yemekleri yaptım.
Evet.
Daha hala devam ediyorum.
Vay be. İyi.
Öbür misafirler gelmedi.
Daha bekliyoruz.
Aynen.
Babası.
Şu tabakları da götürelim.
Onlar da gelirler. Yeşim Hanım geldi mi?
Evet geldim. Merhaba Can Bey.
Evet.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz o zaman.
Sağ olasın.
Yardıma ihtiyaç var mı şimdi?
Bunları nereye koyacağım?
Bunları oturma odasına koyalım. Kaç tane biz?
Oraya mı sen koymuşsun? Koymadım işte bak oraya.
Oraya götürdüler mi bilmiyorum.
Bilmiyorum ki.
Eniştenin.
Bakarım bakalım.
Şuraya koyalım.
Ha.
Evet, bu şekilde arkadaşlar.
Dur.
Bir akşam iftar yemeğimizi Allah'ın izniyle yiyeceğiz.
İftar yemeği hazırlıyoruz. İnşallah. <laughs> Yetişirse.
Amin.
Yetişirse yiyeceğiz.
Yeşim Hanım
Sofrayı içeri mi götürüyorum?
Evet.
tabakları taşıyor. Değil mi Yeşim?
Hı hı.
Yeşim taşıma işi yapıyor.
Evet.
Çocuklara koyalım. Çocuklar çok yemez zaten ama.
Aynen. Salatamız hazır. Her şeyimiz hazır. Sadece sofraya oturup yemek kaldı değil mi?
Ezanı bekleyeceğiz.
Aynen öyle. Bu şekilde arkadaşlar. Rabia sen ne yaptın? Çalıştın mı? <laughs> He?
Yengemle beraber çalıştık.
Yemeği aldın mı?
Evet aldım.
Vay be. Aferin sana.
Paşa para peşi. Evet. Günlük.
Hadi, hadi bakalım. Rabia da benim yeğen arkadaşlar.
Evet.
18'ine girdi yeni.
Ben de var bir.
Enişte de her zaman olduğu gibi çalışıyor bu şekilde.
Çalışıyor.
<clears throat> Çocuklar ayrı koyuyor değil mi enişte?
Evet, çocukları buraya koyacağız. Çocuklar burada isteyen rahat rahat.
Evet. Aynen, rahat etsinler bu şekilde.
Sıkıntı olmaz. Ne?
Bunları da çocukların masasına mı verdin?
Bu son iftarlar değil mi?
Üç tane.
Artık son iftar. Bir iftarımız daha var.
Ben içeri dedim.
Evet.
Yani şimdi tek gelecek.
Aynen iftarlar.
Bir misafirimiz daha var gelecek. O da yarın akşam.
Aynen.
Kaseleri
<clears throat>
Kaseler burada zaten.
tamam, konuşamadım. Alın bir içeri oturun.
Bu şekilde abi. Miraç. Kimin o balon? O balon kimin?
Bakalım koy.
He?
Hepsini koy koy ekmek çocuğum.
Senin mi o? Oo, çok güzel balon.
Fırını üzerine düşmesinler, çıkmasınlar. Galiba orada bırakmış ya ama.
Evet. Sude Hanım da böyle.
Fırını yatak odasına bir alayım.
Sude sen ne yapıyorsun?
Bir şey olmaz koy.
Fırını mı?
He?
Şöyle mi diyorsun?
Geçiyorum derken bir basala içine geçen de.
Ne yapıyorsun?
Telefon bakıyorum.
O ya geçiyorum derken basala.
Telefon mu bakıyorsun? Oo, iyi o.
Dikkat edin tamam mı kızım?
Evet, bu şekilde arkadaşlar.
Ay geçiyorum geçiyorum derken.
Soframız hazır. Sadece bize oturup yemek kalıyor. Bu şekilde. Hadi bakalım. Evet.
Geldik ya. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz bakalım. Aleykümselam.
Hoş bulduk.
Ablam nerede?
Geliyor. Hı?
Ablam nerede kaldı?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin bakalım.
Geç bacanak.
Geç yerleşeyim.
Çok mu çekmişim? Biraz çok mu çekmişim? Biraz az çok.
Yo, böyle yiyen işte.
Biraz da
Tam yanaşınca o şey yapar. Oturur.
aynen olur.
İyi, böyle iyi.
Yerleşirdi.
<clears throat> Koltuğu böyle çektik arkadaşlar.
Bir an önce yerleşir.
Rahat edelim diye. <clears throat> Böyle güzel oluyor çünkü. Evet.
Emanet gibi.
Ablam çorbaları uyuyor burada.
Çorbalar servisi.
Evet, çorbalar servisi hazırlanıyor.
Yan yan geçiyorum.
Hadi bakalım.
Yan yan geçiyorum. Gel, hoş geldiniz. Geçin.
Geldi mi?
Geldi.
Vay be.
Oo, Barış Efendi hoş geldiniz. Özgür hoş geldin ya.
Hoş geldiniz bakalım.
Hoş bulduk.
Maldır hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçin.
Tamam, hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Sude'nin yanına geç.
Geçeyim bakayım.
Geç hadi.
Evet, gençler burada mı yiyor yemeğini? Ha? Siz burada mı yiyorsunuz yemeğinizi? Şşş. Yemeğinizi burada mı yiyorsunuz? <laughs> Hadi Sude geç kızım yanına. Hadi geç Sude. Oraya geç bakalım sen. Hadi peçete getir. Peçete getir hadi. Evet. Şu an PUBG oynayarak yemek yiyor. Yiyenler. <laughs> Hadi bakalım, afiyet olsun size. Hadi çekmiyorum bakalım. Hadi bakalım, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi.
Gel lan hanım, gel.
Evet, geçelim bizim bölüme.
Nerede geçiyor?
Hadi otur bakayım işte.
Miraç gel. Baba yanına git hadi.
Gel.
Ne için böyle yürüyüşün?
Topu istedi herhalde. Topu vermedim.
Ha, top orada.
Topu istedi o.
Gel.
Hadi başlayın işte.
Al bebeğim.
Yiyin yemeğinizi.
Al gel babanın yanına.
Ezan okundu mu? Hadi bakayım.
Dur.
Ezan okunmuş arkadaşlar.
Ha sen bunu al. Enişte kalma. Çorba dök dün akşamki gibi.
Gel babacığım bunu şimdi.
Cihan sen de şuraya geçecek mi?
Geçeceğim. Ablam nerede?
Aygül abla gelecek. Ben şuraya aldım. Hatta burada çorba fazla değil mi?
İyi, hadi bakalım.
Ha şu.
Hadi bakalım.
Gel yanıma da gel suyu.
Hadi bakalım. Bize afiyet olsun o zaman.
Çorba fazla içeri.
Daha işte. Biraz iştahını aç.
Bacağına yemek versene. Aşkım.
Evet arkadaşlar, yemeğimize başladık. Yemeğimizi yiyoruz. Değil mi işte? Başladın mı?
Oo, çorbalar bitti.
Oo, yarı yetmiş sen yemeğe.
<laughs> Acıktık ya. Ramazan geldi değil mi dayısı?
Evet.
Hadi bir hafta daha.
Evet, çok az bir şey kaldı bayrama değil mi işim?
Televizyonda söylenmiş.
Ne işim?
Televizyonda söylenmiş, tatil 9 gün dediler bugün. İşte Ama bilmiyorum.
Ne diyorsun?
Bayram tatili mi?
Ha.
Allah.
Nereye gidiyorum ben?
Bize bir şey diyen olmadı ama.
Az olsaydı biraz daha.
Ya iş yerlerine işine bağlı ama okullar resmi daireler 9 gün.
Valla çok az.
İnşallah bakalım.
Ya sen artanı yer o.
İnşallah 9 gün olur da gurbetçi arkadaşlarımız da ailelerine kavuşur.
Bakalım inşallah.
Bu arada.
Kola getirir misin? Bir aksilik bir şey çıkmazsa.
Ben işte ne içebilirim.
Evet.
Hani boş.
Bu şekilde arkadaşlar. Biz yemeğimizi yiyelim.
Evet.
Değil mi eşim?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 9'un tatil olursa ben doğru anamı babamı ziyarete giderim.
Yemeği yiyor mu?
Çok çocuğu.
Evet.
Doğru artık İstanbul.
Evet. Aynen öyle. İnşallah herkes annesine babasına kavuşur bayramda.
İstesene ablacığım babam.
Bayramda ben buradayım.
İnşallah ama.
İzin kısayken.
Ha? Sen gitmeyin mi abi köye?
Yok, ben de buradayız.
Yok, ben gitmem.
Kurbana gidersin be.
İnşallah.
Aynen öyle. Hadi bakalım bizi
Allah nasip ettiyse. Nasıl?
Aynen öyle. Hadi bakalım biz yiyelim yemeğimizi.
Çocuk sesi.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik.
Bakalım bakalım.
Allah kimseyi aç açıkta bırakmasın.
Amin amin.
Aygül ablamın kesesine bereket.
Evet, eliye koluya sağlık abla.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Allah kabul etsin açtırdığı iftarı.
Amin. Amin amin. Dur oğlum dur. Sen ne yapıyorsun?
Çay içeceğiz mi işte?
O burası hemen çaylar içeceğiz.
Çaylar eniştemden.
Çaylar nerede enişte?
Çaylar şirketten.
Vay be, bak göreyim mi enişte mi? Şirketten de içelim.
Takipçi.
<laughs> Değil mi? Aynen.
Bizim evde çayları Cihan Bey yapar.
Göreceğiz bakalım şirketten.
Evet, şirketi göreceğiz bakalım.
Bize iftara gelmiş, geldiğinizde
Sözde kalmasın da.
Aynen öyle.
Ayıp ediyor. Hep sözüm var yukarı.
Eniştem kuyuya, hep kuyuya.
Yani. Çalışmadım sana.
Değil mi? Bak görüyor musun?
Biz gelişince. Yalan.
Aynen.
Hep uyuyor.
Evet, hep kuyuya eniştem.
Çalışkan.
Evet.
Uşağa bakarız akşama kadar ya.
Akşam bucağa geçti. Çay
Aynen öyle.
İşini
Baş nerede lan?
O işini bilenlerden.
Akşama kadar Miraç'la uğraştık.
Bu şekilde arkadaşlar. İftar vlogumuz, iftara davet vlogumuz ablam.
Yok, bu akşam İbrahim o tarafa oturuyor.
Ablama davetliydik bu akşam.
Koyması var diye.
Gitme gitme benden yok. Gel bebeğim. Abi yedim değil mi?
Yapıştım yapışıyor.
Allah. 404 gibi lan.
Ne yapayım? DNA'mda yok işte ya.
Miraç. Miraç.
Miraç. Dayı çağır.
Dışarıda. Deli
Utanıyor musun lan Miraç?
Dayıcı bakalım bakın.
Utanıyor musun?
Evde kıyını elemem.
Abisi gibi.
Oo, abi gibisin be.
Şurada dursun, sabaha kadar o şey öyle durar.
Hadi bakalım arkadaşlar. Çayımıza geçelim hadi bakalım.
Gördün mü bak bir de bana veriyor.
Haydi görüşürüz.
Hadi görüşürüz bakalım çayda.
Bir de bana veriyor.
Ne yapacaksın abla? Çayları koydun mu?
Çayları koyduk.
Çaylar burada. Çaylar şirketten de ya. Şirketin uğradı yok.
Çayları yaptık ama koymadık.
Neyse çaylar şirketten ya.
Şirket kapı iflas etmiş.
Battı şirket mi?
Ha.
Eyvah. Battı şirketi yani işte. Vay be. Yeşim sen ne yapıyorsun da?
Ben çayları demlemesine yardım ediyorum.
Hiç öyle gözükmüyor da.
Isınıyorum kenarından.
Çok mu soğuk var?
Üşüdüm biraz ben.
Havalar daha ısınmadı.
Yemekten sonra bir üşüdüm. Öyle otururken üşüdüm herhalde.
Sıcak ama.
O sıcak.
Sen hareket ettiğin için sıcak. O akşam bana sıcak.
Evet.
Ablam çayı demliyor değil mi abla?
Çayları demledik. Şimdi çekirdek koyuyoruz.
Beyaz koyacağız.
Evet, çekirdek koyuyor ablam.
Evet, masayı kuracağız, sonra çay içeceğiz.
Evet, değil mi?
<laughs> Üşüyoruz. Ben çok ısınayım şuradan.
Hadi bakalım. Sen ne yapıyorsun sen?
Su dolduruyor.
Soğuk su mu yapıyorsun?
Ha. Soğuk su.
Aynen.
Arıtıcımız var ama su dolduruyoruz.
Şu neyle?
Musluk bozuk. Su kaçırıyor.
Baksana şuna. Su kaçırdığı için bu da sürekli şeyde yani musluk.
Evet.
O yüzden.
Aynen öyle. Hadi bakalım.
Ama bu musluk zaten canında
Musluk aldık da neyse bunu takması da zor ya. Üç tane şey girişi var bunun.
Zor olduğu için de duruyor yani öyle.
Zor olduğu için.
Canım yapayım biraz.
Usta da çağırıyor.
Yok be.
Ne yapacağız? Öyle mi duracak?
Ya bu canım biraz da.
Musluk almayı nasıl yapacak? Musluk almak lazım.
Bir bardak şey. Aldım dedi ya, almadım mı?
Yok.
Ben de musluk duruyor evde, almıştı zannettim.
Yok dedim ya musluk.
Oldu.
Musluk yok mu?
Musluk al ya. Hatırlamıyorum ben.
Buradan, şuradan da bakayım.
İşte ben işte yapalım.
Yani bizim yapacağımız bir şey değil. Üç tane su girişi var bunun. Bir temiz su, pis su, kirli su, şey su var.
Evet.
Giriş, giriş, çık. Neyse işte.
Her şeyi biliyoruz ama yapamıyoruz.
Ama takması zor.
Vay be.
Alttan baktım üç tane bizim alacağımız iki
Şirketlerle çay demleye.
Değil mi?
Musluk yapamaya.
Aynen.
Şirket ancak çay demle ya musluk işi.
Evet, şirket bu şekilde çalışıyor.
Şirket boş.
Musluk yapıyor.
Evet, şirketler çaydan.
Ben sıcaklıyorum, sen üşüyor. Ama ben açacağım.
Eyvah.
Sen kapat, ben açacağım.
Ateş bastı mı?
Sıcak bugün hava. 23 Nisan bugün.
Ay,
Evet, 23 Nisan.
herkesin bayramı
Çocuk bayramını kutluyoruz ablamdan.
Evet,
Herkesin çocuk bayramını kutlasaydı.
herkese çocuk bayramını buradan kutluyoruz arkadaşlar.
Herkesin mi, her çocuğun mu?
Her çocuğu böyle ailesi de sevinçli. Bizim de aklımıza geliyor mesela çocuk. Siz yaşamadınız mı hiç çocuk bayramını?
Kaç seneden beri yaşamıyoruz. Artık çocuklar büyüdü.
Şu. Onlar yaşasın artık mı?
Olanlar yaşasın.
Vay be.
Artık Miraç ne zaman okula başlarsa tekrar başlayacağız.
Valla ben bugün gittim 23 lira oynadı millet.
Oynuyor.
Bayram vardı.
Sen de girseydin bakma.
Miraç sen gittik zaten.
Miraç o yüzden mi eve girmiyor bugün?
Ne yapıyorsun sen?
Ben de ben.
Nerede
Bugün akşam eve gezdiler.
Bayanları gördü orada.
Vallahi kalmıştı zaten.
Bayanları gördü değil mi? Ben sana ne gelmem.
Niye geldi o zaman gelmeseydi?
Gelmedin ne zaman geldin? Kaçta geldin?
Vay be.
Vallahi oynadı
Oynayanları görünce
Niye kadına, 23 tane kadına niye oynuyor?
Öğretmenin evet diyor Alay maaşı çekiyordu öğretmenler.
Ben gördüm halay maaşı çekmiş.
23 Nisan diye de büyük insan
Son son.
Sen niye gitmedin ya bu?
Bittiği zaman.
Ben bugün yemek yaptım. Hem öyle olmasa da gitsem ki ya.
Aynen.
Kimse yok ki.
Ha? Geldi.
Aynen, kimse yok diyor.
Aa, Sude gelmiş. Ha ben şeyde taşıyorum bu yana. Şekerler herhalde.
Evet, ablam çayları koyuyor.
Çay.
Yoruldun mu kolun?
Yok, kolum ağrımadı da bu tıkladı sanki. Bu bardağı niye böyle koyduk ki?
Evet. Tavşan kanları hazır mı abi?
Hazır.
Hadi bakalım. Yeşim Hanım da çekirdekleri taşıyor.
Çekirdek şimdi gel.
Evet, bu akşam böyle arkadaşlar. Ablamıza iftara geldik. Bu akşam ablamlayız. Çay içeceğiz. Yemeğimizi yedik. Şimdi çayımızı içeceğiz. Çekirdeğimizi, fıstığımızı, mısırımızı bu şekilde. Yoruldun mu abi?
Sen de bardakları al gel.
Eyvah, şirket nerede?
Şirket oturuyor içeride.
Şirket gelsin.
Evet, çaylar şirketten gidiyor.
Evet, şirket çayları taşıyor şu anda gördüğünüz gibi.
Evet, çaylar şirket geldi. Şirket çayları getirdi eşim.
Hadi iç bakalım Yeşim çayları.
Çaylar şirketten oldu.
Çaylar şirketten.
Ve sizin ikramınız.
Şirketten çaylar.
Müessesemizden ikram çaylar.
Evet.
İçebildiği zaman eşim çay sıkıntı yok. Bazı çay işte kendine gel.
Uykumuz geldi. Yemek yedik ya, mayıştık biraz.
Evet, biraz öyle oluyor yemekten sonra.
Ve otururken uykum
Çay içtikten sonra biraz şey yaparım.
Şey, cam
Tabii.
Hadi bakalım.
Evet, Cihan senin çayını da koydum.
Koydum ben işte.
Yanına koydum.
Hadi bakalım.
Çaylar şirketten de.
Evet.
O tarafta gözüküyor ama. Şey, o tarafta gözüküyor ya.
Ablam adım budu köftelerini koydu.
Buna benzemiş yani. Dilber dudağına benzemiş.
Dilber dudağı değil mi bu?
Hayır.
Tatlarımız geldi arkadaşlar.
Ay
Çatal
Ne Mira çarpar mı?
Bayramını tatlı sanki.
Baklava yapar.
Aferin oğluma.
Güzel geçti.
Getir de.
Toplarını saklayan. Şey altına seçiyorum.
Çekirdeği var bak.
Ha.
Ne diyor? Bu yükselmiş.
Sen kırmızı yaparım.
Yüksek değil mi?
Kim kaldırdı? Evet, yemek yerken yüksek. Bunu kim kaldırdı böyle?
Ne? İneyim mi aşağı mı?
Yapma böyle dedim.
İndireyim mi?
Dur bakayım.
Dur şunu alayım şuradan.
Şuna bak.
Dur. Bırak.
Kontrol bende de.
Ha, şimdi oldu ha böyle.
Yemek yerken böyle oldu. Yüksek.
Benim neydi o böyle? Oğlum ağrıyordun çekirdeği.
Fark etmedi. İşte doluydu o.
İndir. İnmez diyorum.
Öyle indiremezdik. Öyle ikinci.
Bayramın tatlısı böyle.
Bayramın tatlısı yapıyoruz diyor. Ben diyorum ne yapsam gül tatlısı yaparım, ben kırmızı yaparım sen.
Abla ne tatlısı bu?
Ay pare.
Ay paresiymiş arkadaşlar. Ne var bunun içinde?
Bunun içinde
Para.
Margarin var.
İrmik.
Yumurta var, irmik var.
Değil mi?
Yumurta üstüne mi sürdün?
Vanilya var.
Sen çıtabilirsin
Un var. Yumurtanın iki tane yumurta var.
Döküldü değil mi?
Tekini üstüne ayırıyorsun.
Aynen üstüne sürmüş yumurta çünkü.
Değil mi? Aynen.
Piştiği için
Nasıl işte güzel mi tatlı, beğendiniz mi?
10 numara.
Güzel güzel. Bana ellerine sağlık.
Afiyet olsun bakalım. Siz ne yapıyorsunuz burada? Ha? PUBG mi oynuyorsunuz?
Yok, şimdi oturuyoruz.
Oturuyoruz mu? Hadi bakalım. Çok kim orada? Barış mı? <laughs> Hadi iyi oturmalar size. Öteki kabile nerede? Ne yapıyorsunuz burada?
Oyun oynuyoruz
Hadi bakalım, iyi oynamalar size. Enişte ta çay bitmedi mi?
Yok, şirket bu akşam çaylar full time.
Ay be. Evet arkadaşlar, enişte ikinci demlik değil mi bu?
Çay sıkıntısı yok. Üçüncü.
Üçüncü mü oldu?
Arkadan baktım.
Vay be.
Var mı?
Evet arkadaşlar, bu şekilde akşam vloglarımız. Yemeğimizi yedik. Çayımızı içiyoruz şimdi.
Kapatıyor.
Bu üçüncü çaydanlık.
Her bayramda bağ kilo almış.
Enişte habire çay demliyor. Değil mi enişte?
Evet, çaylar.
Etekle
Evet. Enişte bugün durdurmak yok.
Zayıf gösteriyor.
Yola devam enişte.
Her yaşına
Diyecekler ki
Bu şekilde. Miraç oğlum. Ne yapıyor oğlum? Gel buraya. Gel oğlum gel.
Vücuduna göre giyinecek.
Yok yok, bu
Bu şekilde arkadaşlar.
Ben aslında şey merak ediyorum. Etek gömlek. Üstüne de gömlek alacak.
Bayramlık alacağız da.
Bayramlık konuşması arkadaşlar.
Bizim de bayramlık şeyi hakkımız yok mu yani?
Çok
Artık bana alırsınız.
Tabii alırız, ne demek.
490 lira.
Evet eşim.
400
Vloglarda giyersin elbiseni.
Merak etme, veremem.
Evet.
120.
Sude. Sude. Sen gidecek mi köye?
Ne güzel yakışmış değil mi abi?
Ha?
Normal.
Gidecek mi? Evet, Sude'den az daha büyüdü arkadaşlar. Bayağı bir bu şekilde.
Ben abi
Videolar çekilmek istemiyordu. Ara ara bu şekilde videolarımızda göreceksiniz inşallah.
Yok, 212'de gördük ya abi göre dedi.
Ben su demeye
Çok güzel.
Bu şekilde
Siyah beyaz.
Siyahtı.
bayramlık alışveriş konuşmaları geçiyor arkadaşlar böyle.
Kim ne alsa
Şu tulum gibi. Tulum tulum.
yakışır.
Tulumdu.
Ben ne alsam yakışır.
Evet, çok güzel.
Bu tarz konuşmalar.
Şöyle
Böyle. Enişte bir şey almayacak herhalde bayramda.
Ben mi?
Ha?
Ben alırım ya.
Alacak mı enişte bayramlık?
Alır, evde otururuz yani. Evde
Bir pantolon, bir ayakkabı, bir tişört de.
Tişört var, tişört çok.
Tişört var değil mi?
Tişörtler şirketten.
Vay be. İş yerinden götürelim tişörte. İyi iyi. Eyvah, şarj da bitiyor. Rabia sen ne alacaksın? Ceket alıyorsun sen gene.
Yok ya.
Ceket almayacak mısın?
Ya böyle güzel olsa ceketli takımlar var.
Aslında hepsi güzel.
Güzel olur. Ceket takımlar geliyor ya.
Şeyden Şeyler çok güzel.
Evet, ceketli güzel oluyor.
Hani böyle artık renkli gömlekler.
Bilmiyorum şu an.
Evet böyle.
Yeni bedenime.
Eski bedenim 44'tü ama şu anda 46 olmuş.
Hiç de şaşırmaz.
Aldığım hiçbir şey değil.
Yeşim senin kaç beden?
Bakalım.
Ben salaş giyinmeyi sevdiğim için 44-46
Değil mi?
alıyorum. Evet. Bol giyinmeyi seviyorum.
Aynen bol olması güzel. Tansiyonu var mı abi?
Normalde var.
Hadi bakalım çıkacak mı?
Ama ilaçlar değişti. Biraz düzeldi. Ama kaç gündür ölçmüyorum.
Hadi bakalım. Kaç çıkacak?
<laughs>
Ne dedi? Ya bak pili zayıf o yüzden öyle ha.
Ben de tansiyonum yüksek kafa takacaktım. Belki de tansiyonum yok. Pili zayıf oldu. Tansiyonum yüksek çıktı da.
Ee, Pilden kaynaklıymış değil mi?
İlk defa. Kesin. Yoksa ben stresi bak tansiyonum var deyip şurada daha beter hasta olacaktım düşünmeden.
Pil yok.
Evet pil zayıf arkadaşlar.
Lütfen pilini değiştiriniz de ya.
İşte.
Tansiyon ölçümü yapacaktık buradaki herkese gördüğünüz gibi. Ama pil bittiği için yapamayacağız.
Pil bitti de ya.
Pil bitti.
Ya ben tamir ettim ama.
Bir dahaki sefere aynen.
Neyse bir dahaki sefer ölçeceğiz.
Alakası yok.
Bayramda tansiyonumuzu ölçeceğiz.
Hadi bakalım aynen. Bayramda ölçelim.
Dayı nerede? Dayı nerede? Dayı göster. Abi diyor dayı.
Miraç.
Yapma yapma.
Hadi bak videoyu kapatıyorum. Hadi sen de kapat.
Bay bay.
Bay bay.
Dayıya bay bay yap. Ha, dayıya bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Videonun sonunu sana kapatacağız.
Bay bay.
Evet.
Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Yedik içtik. Allah hayırlarını kabul eylesin.
Amin amin. Oğlum amin.
Evet.
Evet bu şekilde bir akşam vlogumuzun sonuna geldik.
Akşam Miraç.
Bol muhabbetli akşamımızda.
Akşam.
Evet bizden herkese selamlar.
Aferin oğlum.
İyi akşamlar olsun. Herkesin şimdiden bayramını kutluyoruz.
İyi akşamlar.
Evet. İyi akşamlar.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi Miraç bay bay yap.
Miraç bay bay yap.
Hadi.
Bay bay yap. Hadi.
Bay bay.
Bay bay.
Hadi bak.
Heh, bay bay.
Hadi görüşürüz.
Herkese bay bay de.
Herkese bay bay.
Kıvırcık.
Hadi bakalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Ne oldu?